Sorudan çözümlerimize devam ediyoruz. P önermesi bazı x tam sayılarının karesiyle kendisinin toplamı 2'den küçük değildir önermesi veriliyor. Buna göre P'nin değili yani olumsuzu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ilk önce bir P önermesini yazalım bakalım. Bak, P önermesi neymiş? Bazı dediği için ne yapıyorduk? Ters E yapıyoruz. X elemanıdır tam sayıları için kendisinin karesiyle kendisinin toplamı 2'den küçük değildir. Yani kendisi olabilir. 2'den küçük değildir. 2 ya da 2'den büyüktür diyor. Bu P önermemiz. Peki P'nin değili nedir arkadaşım? Dikkat edin. Bazının değili herdir. X elemandır Z. Ve arkadaşım ne oluyordu? X kare artı x, dikkat edin, büyük eşittirin değil küçüktür 2'dir arkadaşlar. Bak, büyük eşittir olduğu zaman burada küçüktür yazıyorsun. Yani biz bunun değilini olarak şunu yazabiliriz. O zaman ne oldu? Her x elemandır z için x kare artı x küçüktür 2. Yani cevabım Edirne olmuş oldu. Arkadaşlar denklem sistemlerinden bir soru 9 üzeri a eksi 9 çarpı 3 üzeri a artı 20 eşittir 0 denklemini sağlayan a değerleri aşağıdaki aralıkların hangisinde bulunur demiş. Şimdi biz şunu biliyoruz. 9 üzeri a 3 üzeri a'nın neyidir? Karesidir. O zaman ben bunu nasıl yazarım? 3 üzeri a'nın karesi eksi 9 çarpı 3 üzeri a artı 20 eşittir 0 olarak yazar mıyım? Ondan sonra 3 üzeri a gördüğüm yere hemen ne yazarım? T yazarım. Soruyu daha kolay çözebilmek için 9t artı 20 eşittir 0. Hadi gelin bunda bir de çarpanlara ayıralım. Eksi 5'e eksi 4. Yani t eksi 5 ile t eksi 4'ün çarpımı 0 eşitmiş. O zaman ya t eksi 5 0 eşittir ya da t eksi 4 0 eşittir. Buradan t ne çıkar? 5. Ya da t buradan ne çıkar? 4. Biz t'ye ne demiştik? 3 üzeri a. Çünkü bize çözüm kümesi a'yı soruyor arkadaşım. O zaman ne olur? 5 ise dikkat edin. A hangi aralıkta alır? A arkadaşlar 1 ile 2 arasında alır. Niye? 3 üzeri 1 3'tür, 3 üzeri 2 9'dur. Demek ki A 1 ile 2 arasında. Ya da 3 üzeri A 5 ise, pardon 5, 3 üzeri A 4 ise A yine ne ile ne arasında olur? 1 ile 2 arasında olur. Yani arkadaşlar her türlü cevabım 1 2 aralığıdır. Geçtim arkadaşlar hemen 13. sorumuza. Fx eşittir x kare eksi 7x eksi 7 parabolü ile y eşittir 1 eksi x parabolünün kesiştikleri noktaların apsisleri çarpımı nedir? Bak şimdi yapacağımız şey şu. İki tane ifadenin kesişme noktasını bulmak istiyorsan bunlara ne yapacaksın? Hemen ortak çözüm yapacaksın. 1 eksi x. Ben bunları bu tarafa attım. X kare eksi 6x eksi 8 eşittir ne oldu? 0 oldu. Arkadaşlar kökler çarpımını soruyor. Bakın apsisleri çarpımı. Kökler çarpımı neydi? Ax kare artı bx artı c eşittir 0 ise kökler çarpımı her zaman c bölü a'ydı. Aman ha unutmayın. O zaman burada kökler çarpımını veren ifademiz c'si eksi 8, a'sı zaten 1, yani cevabım eksi 8'dir. Cevabım Ceyhan olur.
Arkadaşlar bakın 14. soruda birden farklı A, B, C pozitif gerçek sayıları için A üzeri 5, B üzeri 4'müş, B üzeri 3'te C üzeri 7 olduğuna göre logaritma A tabanında C ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bakın logaritmada A ve C vermiş ama A ve C'yi de B cinsinden bulabilirim. Şimdi A üzeri 5, B üzeri 4 ise ben şöyle bir şey yapabilirim. Her iki tarafın 5. dereceden kökünü alırsam bunlar birbirini götürür. A arkadaşlar buna eşit oldu. Zaten biz bunu nasıl yazabiliyorduk? B üzeri 4 bölü 5 yazabiliyordum. Aynı şekilde C üzeri 7 de B üzeri 3'e eşitmiş. Ben burada C'yi B cinsinden bulmak için her iki tarafın 7. dereceden kökünü alırım. C de burada B üzeri 3 bölü 7 oldu. Hocam bunlar ne işimize yaradı? Bak şimdi logaritma A tabanında C istiyor bizden. Yani logaritma A yerine ben ne yazıyorum? B üzeri 4 bölü 5 yazıyorum. Burada C yerine de B üzeri 3 bölü 7 yazıyorum arkadaşım. Şimdi ne oluyordu arkadaşlar? Şuradaki üsler başa düşüyordu ama bu çarpı olarak, bu bölü olarak. Yani 3 bölü 7 bölü 4 bölü 5 çarpı logaritma B tabanında B. Bunu yazmayabilirsiniz. Niye? Çünkü zaten 1. Ne yapacağım? 3 bölü 7'yi aynen al. Diğerini ters çevirip çarp. 3 kere 5 15. 7 kere 4 kaç? 28. Yani cevabım 15 bölü 28 olur arkadaşlar. Geçtim 15. soruya. Fx birebir ve örten bir fonksiyondur. Fx eşittir 5 üzeri logaritma 3 tabanında 2x eksi 7 fonksiyonunun belirttiği eğrinin y eşittir x doğrusuna göre simetri y eşittir gx fonksiyonu olduğuna göre g1 kaçtır diyor soruyor. Arkadaşlar bakın y eşittir x doğrusuna göre simetri neydi? Eğer bir tane nokta x, y ise bunun y eşittir x'e göre simetrini alıyorsan y ile x'i yer değiştirirsin arkadaşım. Bak şimdi fonksiyonun kendisi zaten y'dir. Y eşittir 5 üzeri logaritma 3 tabanında 2x eksi 7 verilirse bunun y eşittir x'e göre simetrini alabilmek istiyorsan buradaki x ile buradaki y'yi yer değiştireceksin. Yani x eşittir 5 üzeri logaritma 3 tabanında 2y eksi 7 olur arkadaşım. Ha, o zaman bize neyi soruyor? G1'i soruyor bak. X yerine ne yaz diyor? 1 yaz diyor. Buradaki x yerine 1 yazacağım. Artık simetrini buldum zaten. 1 eşittir 5 üzeri logaritma 3 tabanında 2y eksi 7'ymiş arkadaşım bu. Ha, 5'in kaçıncı kuvveti 1'dir? Hemen şuraya yazalım. Bütün sayıların 0. kuvveti 1'dir. Demek ki şurası toptan 0 olmak zorunda. Logaritma 3 tabanında 2y eksi 7 neymiş? 0. 3'ü bu tarafa atarsam nasıl atıyordum? Taban olarak. Yani 2y eksi 7 3 üzeri 0 yani 1. 2y'de ne eşit oldu? 1 artı 7. Y de buradan 4 çıkar arkadaşlar. Yani cevabım neymiş? Adana.
Geçtim 16. soruya. F1 1, F2 1, n büyük eşit 3 doğal sayıları için Fn de n-1 artı n-2. Yani arkadaşlar mesela F2'yi bulmak istiyorsa, F3'ü bulmak istiyorsan buna gidiyorum. 3 verirsem F2 ile F1'in toplamına eşitmiş. İndirgeme bağıntısıyla tanımlayan diziye Fibonacci dizisi denir. Zaten ilkokulda bunu işlemiştik. Fibonacci dizisi neydi? 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 10, 21 diye devam ediyor arkadaşlar. Hocam ne özelliği var? Bakın bu ikisinin toplamı bunu veriyor. Bu ikisinin toplamı bunu veriyor. Bu ikisinin toplamı bunu. Yani bir önceki iki tane terimin toplamı bir sonraki terimi veriyor arkadaşlar. Dikkat edin. Zaten Fibonacci serisini burada tanımlamış. Şimdi L1 1 en büyük eşit 2 doğal sayılar için başka bir şey daha tanımlanıyor. Ln f n-1 artı f n artı 1. Burada n'e değer vermeyi bileceksin arkadaşım bak. L6 nedir? N'e 6 verirsem n eşittir 6 için ne olur? N'e 6 verirsem burası f5 artı n'e 6 verirsem burası 7 olur. Peki L4 nedir? N'e giderim 4 verirsem bak burada 4 verirsem. O zaman L4 ne olur? Buradan çıkarırsam 3 artı F5 olur. Peki bizden ne istiyor burada? L4 eksi L6 eksi L4 istiyor. Hadi bunları birbirinden çıkaralım. L6 eksi L4 eşittir. Zaten bunlar birbirini götürür. F7'den F3'ü çıkarıyormuşum. Şimdi bakın F1 1'di. Zaten bu F1, bu F2, bu F3. Demek ki F3 kaçmış? 2'ymiş arkadaşım. Burası F4, F5, F6, bu da F7. Yani F7 de 13'müş. 13'ten 2'yi çıkarırsam cevabım 11 olur. Yani Denizli. Geçtik arkadaşlar 17. soruya. B sıfıra eşit olmamak üzere ve mutlak değer A eşittir A artı 3B olmak üzere bir tane seri sorusu sormuş. Sonsuz n eşittir 1'den sonsuza kadar B bölü A üzeri n. Şimdi arkadaşlar ilk önce şurayı bir halledelim. Mutlak değer dışına ifadeler ya artı ya da eksi olarak çıkar. Artı olarak çıktığını düşünsem. A eşittir A artı 3B. A'lar birbirini götürür, B 0 olur. Ama ne diyor bize? B 0 olmuyor. O zaman buradan hiçbir şey gelmedi. Ya da ne olur? Eksi A eşittir A artı 3B oluyorsa A'yı bu tarafa at. Eksi 2A eşittir 3B. Bize B bölü A lazım. O zaman A'yı bu tarafa atalım. 3'ü bu tarafa atalım. Eksi 2 bölü 3 eşittir B bölü A'ymış. Hocam bu ne işimize yarayacak? Arkadaşlar hemen formülümü hatırlatıyorum. N eşittir K'dan sonsuza kadar A1 çarpı R üzeri N diye bir ifade varsa bunun çarpımı toplamı A1 çarpı 1 bölü 1 artı R oluyordu arkadaşlar. Bak seri toplamı. Şimdi bakın ben burayı düzenliyorum. N eşittir 1'den sonsuza kadar eksi 2 bölü 3 üzeri N Neye eşit? Burada arkadaşlar A1 ilk verilen sayıdır. Bak A1'i buluyorum. İlk 1 verdiğim zaman ne oluyor? Eksi 2 bölü 3. Peki R nedir? R de üssü alınan sayı, o zaten eksi 2 bölü 3. Hadi gidelim şurada yerine yazalım. A1 eksi 2 bölü 3 çarpı 1 bölü 1 eksi eksi 2 bölü 3. Peki bunun toplamı ne olur? Eksi 2 bölü 3 burada zaten var. Bunların ikisi de artı oldu. 3 ile 2, 1'i çarparsam 3, 2 ile toplarsam 5. 1 bölü 5 bölü 3. Ters çevirip çarptım. Eksi 2 bölü 3 çarpı 3 bölü 5. Bunlar gitti. Cevabım demek ki eksi 2 bölü neymiş? 5'miş. Yani Ceyhan. Geçtim 18. soruya. Arkadaşlar bakın limitte bazı konular çıkarıldığı için aslında limit sorusu olmamış bu. Aslında bir tane trigonometri sorusu sormak istemişler. Bakın limit pi bölü 2'ye giderken, limit x pi bölü 2'ye giderken kosinüs x'e tamam bir şey yapmadık ama sinüs 2x'in açılımı vardı. Neydi? 2 sinüs x çarpı kosinüs x bölü, dikkat edin ben burayı direkt iki parantezine alırsam 1 eksi sinüs kare x kalır. Zaten sinüs kare 1 eksi sinüs kare x de kosinüs kare x'ti. Dikkat edin ikiler birbirini götürdü. Kosinüsler birbirini götürdü. Kosinüs kare var çünkü. Geriye ne kaldı? Limit x pi bölü 2'ye giderken sinüs x. Bir zahmet x'e git pi bölü 2'yi koy. Sinüs pi bölü 2 yani 90 derece. Sinüs 90'da kaçtı? 1'di. Yani cevabım Adana. Aslında bir trigonometri sorusu sormuşlar. Geçtik arkadaşlar 19. sorumuza. FA elemanıdır R. Limit x a'ya giderken fx elemanıdır R. Yani arkadaşlar limiti olsun diyor bak, reel sayı. Limit x a'ya giderken fx fa'ya eşit değil ise, eşit olursa sürekli olur ama eşit olmadığı için süreksiz olacak. F fonksiyonu x eşittir a'daki süreksizliğine kaldırılabilir süreksizlik denir. Şimdi arkadaşlar mesele şu. Demek ki A noktasında limiti olacak ama aldığı değere eşit olmadığı zaman kaldırılabilir süreklilik varmış diyormuşuz. Buna göre R'den R'ye tanımlı aşağıdaki fonksiyonlardan hangisinin x eşittir 1'de kaldırılabilir süreksizliği vardır? Bak şimdi x eşittir 1'de. Ya arkadaşım x eşittir 1'de bunun limiti nedir? Limit x 1'e giderken x eksi 1 zaten 0'dır. Zaten f1 de 0'dır. Yani bunlar birbirine eşittir. Yani burada zaten sürekli. Burada hiç bakmama gerek yok. Şimdi x eşittir 1'de bakıyorum 1 olduğu için zaten burada yazacağım. Limiti bulurken de buraya yazacağım. Yani 1 artı 1 kaç oldu? 2. F1 kaç eşittir? Gene 2'ye. O zaman burada da sürekli zaten. O yüzden hiç bakmama gerek yok. Şimdi buraya bakıyorum. Birden büyükken burası, birden küçükken burası. Acaba limit var mı? Limit x 1'e sağdan yaklaşırken nereye yazacağım? Buraya yazacağım. 1 artı 4 bölü 6. O da kaç oldu? 5 bölü 6 oldu. Birden küçükken buraya yazacağım. Limit x 1'e soldan yaklaşırken fx neye eşitmiş acaba? Buraya yazarsam 5. Arkadaşlar bunun zaten limiti yok. Adam diyor ki limiti olsun ama sürekli olmasın. Bu da olmadı. Bakalım buraya fx eşittir x artı 2. İlk önce bir limite bakıyorum. Limit x 1'e sağdan yaklaşırken fx nedir? 1'e sağdan yaklaşırken buraya yazıyorum. Kaç oldu? 3. Limit x 1'e soldan yaklaşırken fx neye eşittir? Bu sefer de buraya yazıyorum. 1 çarpı 5 5, 1 çıkardım 4. Burada da limit olmadığı için zaten ne sürekli olabilir ne de limit olmadığı için f'ye eşit olma durumu olamaz. Cevap bu da değil. Niye bu peki? Çünkü arkadaşlar limit x 1'e giderken fx'e bakıyorum. Yani birden büyük olsa da küçük olsa da buraya yazacağım. O da kaç olur? 2 olur. Limiti var ve 2. Peki f1 kaç? 3'e eşit. Dikkat edin, limit var ama fonksiyonun aldığı değere eşit değil. Biz buna ne diyormuşuz? Kaldırılabilir süreksizlik. Yani cevabım Edirne olur. 20. soruya geldim. Fx'i vermiş, gx'i vermiş olduğuna göre gof'un türevi 2 nedir diye soruyor. Yani bileşke fonksiyonun türevi arkadaşlar. Bunun türevini alırken nasıl yapıyorduk arkadaşım? Önce gidiyorduk g'nin türevini alıyorduk. F2'ye dokunmuyorduk. İçeriye kesinlikle dokunma. Çarpı g'nin zaten türevini aldım. Şimdi bir de neyin türevini alıyorum? F'in türevini alıyordum. 2'yi koyuyordum. Şimdi önce bir f2'yi bulalım. F2'yi bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Nereden? Buradan. F2 gittim yerine koydum. 2'nin karesi eksi 2'den zaten 2'ymiş. Şurası 2. Yani benden g'nin türevi 2 çarpı f'in türevi 2 istiyor. Hadi biz buradan f'in türevi 2'yi hemen yazalım. O da nedir? 2x eksi 1. G'nin türevi, pardon, f'in türevi x. Bu da g'nin türevi x olacak. 2 zaten 0. Eksi 6x oldu. Bana g'nin türevi 2 lazım. Ben buraya 2 koyarsam kaç olur? Eksi 12. F'in türevi 2 ne olur? 2 kere 2 4, 1 çıkarırsam 3. Eksi 12 ile 3'ü çarparsam eksi 36. Bence gayet çıkabilecek bir türev sorusu olmuş arkadaşlar. Cevabım Denizli. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.